İlk düdük geliyor. Maç başlıyor. Aldı Adama Traore. Çekti topu Adama Traore. Verdi pasını yerden. Ceza sahasına. Tehlike var. Gol şansı top ağlarda. Assombalonga Lorenzo'nun çevirdiği topta son dokunuşu yapıyor. Golü erken buluyor Amed Sportif Faaliyetler. Ömer. Şimdi Max Gradel. Aldı Max Gradel, bıraktı Ömer'e. Yerden içeriye savunma, Ömer çevirdi. Penaltı beklentisi. Top ağlara gitti. Önce penaltıyı verdi, ardından bayrağını kaldırdı. Yardımcı ona uydu. Bir offside kararı. Savunmanın arkasına ceza sahası. Tehlike var Ömer. Ömer çevirdi. Gol geldi Lorenzo. 2-0. Bir kez daha geliyor Ömer'le. Amed Sportif Faaliyetler bu kez Assombalonga var sahnede. 3-0. Çok fazla sevinmiyor Assombalonga. 3-0 buldu Amed Sportif Faaliyetler. Tabii genç oyuncularla mücadele eden bir takım Yeni Malatyaspor. Serbest vuruş. Doğrudan kaleye Abdülsamet. Çok iyi uzandı Abdülsamet. Orta geldi arkaya, kafa içeriye. Bomboş pozisyon. Dördüncü gol ama bayrak havada. Kasubi topu ağlarla buluşturdu. Yardımcının uyarısı var. Ön direğe doğru karambol. Yerden vuruş top ağlarda. 82. dakika. Yeni Malatyaspor son bölümde farkı 2'ye indiriyor. Şimdi çok büyük bir hata. Ortaya çevrilen top. Kale boş. Dördüncü gol geliyor değerli izleyenler. Savunmanın büyük hatasını değerlendiriyor Lorenzo. Bugün ikinci golünü attı. Bir de asisti var. Şimdi kritik yerde hata bu kez Amed Sportif Faaliyetler'den gol şansı top ağlarda. Mert Miraç Altıntaş. Asist Mehmet Güneş. Golde yine onun payı var. 4-2'ye geldi maç.
Son düdük geliyor. Amed Sportif Faaliyetler Yeni Malatyaspor'u 4-2 mağlup ediyor.